Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli misafirlerimiz, kıymetli hazirun, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Mübarek Ramazan bayramınızı kutluyor, mübarek olmasını diliyorum. Komşu köylerden gelen misafirlere ayrıca teşekkür eder, saygılar sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, konuklarımız, bugün burada Dirican Ağaçlı Köyü Derneğimizin yaptırdığı bu köy konağının açılışı için bulunuyoruz. Açılış programımızın akışını sunuyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti, dernek başkanımız, köy muhtarımız, başkan vekilimiz, federasyon başkanımızın selamlama ve takdim konuşması, akabinde açılış kurdele kesimi, sonrasında ikram, kapanış. Şimdi ilk günden beri büyük bir Ağaçlı köyümüzün Merkez Cami imamını Ahmet hocamızı Kur'an tilaveti için kürsüye alalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَإِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنَنَّهُ لِلنَّاسِ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازتهم من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ما في خلق السماوات والأرض. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insanoğlu muhakkak husrandadır. Ancak salih amel işleyip birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler dışında. Yüce olan Allah doğru söyledi. El Fatiha.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi Ağaçlı Dirican Köyü Dernek Başkanımız Sayın Yasin Sevinçan'ı geldiği ilk günden beri büyük bir azim, güçle çok güzel işlere imza attı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli Federasyon Başkanımız, Esenler Federasyon Başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, değerli Direcan Ağaçlı Köy Yönetim Kurulu üyelerimiz, saygıdeğer Direcan Ağaçlı Köylüler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.